Hemen konuğumuza dönelim. Ahlatcı Portföy Araştırma Uzmanı Dinçer Kurt bizimle beraber. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Elif Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Biraz veri yoğun bir güne denk geldik. Uzun zamandır da birlikte olamamıştık. Tekrar hoş geldiniz diyeyim. Hızlıca başlayalım. Emtialarda değerli metaller tarafında rekorlar devam ediyor. Özellikle tabii altındaki rekoru takip ediyoruz. En son 4242 dolarla tüm zamanların en yüksek seviyesini gördü. Şimdi altının yükseldiği gerekçeler de devam ediyor. Dolayısıyla altındaki rekor rallisi de devam mı edecek, ne dersiniz?
Kesinlikle ben bu yükselişin devam edebileceği tarafındayım şu anda. Çünkü yükseliş nedenlerinin hala devam ettiğini görüyoruz. Bu nedenlere gelecek olursak da işte bugüne kadar altındaki aslında yükselişin en büyük nedeninin jeopolitik riskler olduğu konuşuluyordu. Fakat bu fiyatlama jeopolitik risklerin dışarısında bir fiyatlama. Onun için de azalan jeopolitik risk, etrafımızda duran ya da biten diyelim savaşlar altın fiyatlarını geri çekmeyecektir. Peki altın fiyatlarını ne yükseltiyor diye baktığımız zaman hala bu yanlış hatırlamıyorsam 16. gün olması lazım. Amerika'da hükümet kapalı ve hükümetin en uzun kapalı kalma süresine doğru gidiyoruz. Harcama yapamıyorlar. Onun dışında tabii Trump'ın seçilmeden önceden beri aslında sizlerle de konuştuğumuz uzun süre gelen bir Amerika borçluluk krizi var ve Trump'ın politikaları da bu kriz üzerine yönelmiş durumda ve Amerika'nın borçluluğunun çok yüksek olduğundan dolayı bu yıl sonu da bazı borçlarını çevirmesi gerektiğinden dolayı dolar endeksini zayıflatmak istiyor. Dolar endeksi zayıfladığı zaman da tabii altının normal olarak yukarı gitmesi bekleniyor. Ve bir diğer mesele de Trump da yine dün bir açıklama yaptı. Çin ile ticaret savaşındayız diye. Bu da nabzı yükseltiyor. Zaman zaman %100 tarife burada risklerini konuşuyoruz. Bu da tabii ki Asya merkez bankalarını dolar tahvilden çıkıp, Amerika'nın tahvillerinden çıkıp altın almaya yönlendiriyor. Ve Dünya Altın Konseyi'nin de buna ilişkin bir raporu vardı. Önümüzdeki 5 yıl boyunca Asya, özellikle Asya ülkelerinin Amerika tahvili sat, altın al stratejisinin devam ettiğini düşünüyorlar. Ve tabii ki burada Amerika borçluluk düzeyinden kaynaklı ve elinde en yüksek stok bulunduran ülke olmasından kaynaklı altının yükselmesi öte yandan Trump'ın da bir nebze işine de geliyor. Yani şu anda eğer bir altının yükselme sebeplerini ve düşme sebeplerini yan yana koyarsak yükselme sebepleri çok ağır basacaktır. Ve bu sebepler devam ettiği sürece de altında hareketi terse çevirmesi, aşağı yönlü bir düşüş olması beklenmez. Ve baktığımız zaman da burada 4100 dolar aslında bir hedef bölgesiydi 3400'ler geçildikten sonra. Şimdi ise 4100 doların ons başında geri gelmediği sürece fiyatlar buranın altına 4800 dolarlara kadar bir yol olduğunu düşünüyorum ben. Bu da spot tarafta Türkiye gram altın tarafında bakarsak yaklaşık 6500 lira seviyelerine denk gelecektir. Ve Türkiye'de şu anda dolar tarafındaki hareketler sınırlı olduğundan dolayı tamamen onsla yüksek korelasyon içerisinde hareket ediyor. Bunu da unutmamak lazım. Yani yatırımcıların daha çok ons altın fiyatına odaklanması gerekiyor. Bir diğer yine Altın Konseyi'nin raporunda bir gelişme vardı. Bu da şu anda Amerika'daki hisse senetleri rallisine devam ediyor. Bilançolar açıklanıyor. Bu bilançolar iyi gelmeye devam ediyor. Her ne kadar çok yüksek fiyatlı olsa da borsalar, bilançolar iyi geldikçe yükseliş de devam ediyor. Fakat raporda da şöyle bir belirti var. Buna da ben de katılıyorum. Eğer Amerika hisse senetlerinde bir düşüş yaşanırsa bu rallinin sonunda yine altın fiyatının yukarı yönlü destekleneceği yönünde aslında bir görüş var. Ben bunu da aslında normal buluyorum ve destekliyorum bu görüşü. Yani altın yükselmeye bana göre devam edecektir ve ons bazında takip edecek olursak 4100 doların altına gelmediği sürece altında paniklemeye gerek yok diye düşünüyorum.
Evet, çok kısacık belki bir cümleyle borsadaki beklentinizi de alayım.
Pozitifim, bilanço sezonu pozitif geçecek 3. çeyrek bilanço sezonu ve ben 10.200 rakamına yakın olduğumuz her an borsanın bir alım fırsatı olduğunu düşünüyorum. Portföyde eğer altın borsa ağırlık veriyorsak bugünlerde borsaya ağırlık vermenin biraz daha mantıklı olduğunu düşünüyorum.
Evet. Peki, haftaya daha dolu dolu bir yayının sözünü alalım. Çok teşekkür ediyoruz Ahlatcı Portföy Araştırma Uzmanı Dinçer Kurt. Değerli vaktinizi ayırdığınız katkınız için sağ olun.
İnşallah, ben teşekkür ederim.